Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine beaulis ürünleri deneyeceğiz. Beaulis'in bu yeni çıkarttığı lip balmları deneyeceğiz. Ben üç tanesini bulabildim. Bu videoda altı yüz yirmi altı magenta rengini, beş yüz elli punch rengini ve beş yüz on altı numara light pink rengini deneyeceğim sizlerle. Sanırım bir tane de warm core, warmlı bir şey vardı. Adını tam hatırlamıyorum. O maalesef yoktu ama yani duyduğum kadarıyla punch rengiyle o renk çok birbirine yakın renklermiş. O yüzden bir tık vicdanım rahat diyerekten videoya geçiyorum. İyi seyirler. İlk olarak punch rengini deneyeceğim. Bantı da kapakta kalmış, çıkartamadım. Rengi bu şekilde, çok iyi bir rengi var gibi gözüküyor. Çok açmayayım, kırılır mı? Şöyle kolumda belli olacağını sanmam lip olduğu için ama biz yine de bir boyayalım. Gayet de belli oluyor. Çok da güzele benziyor. Şimdi hemen dudaktaki görüntüsüne bakalım nasıl duracak. Evet, uyguladığım muazzam bir renk. Yani ilk denediğimde zirveyi yaptık mı yoksa diğerleri daha güzel mi bilmiyorum ama bu renge bayıldım. Aşırı doğal durmuyor mu? Şöyle yakından göstereyim size. Aşırı doğal bir görüntüsü var. Çok beğendim. Tek başına kullanılan bir lip balm olduğunu düşünüyorum. Bir rujun üstüne zaten büyük ihtimalle bu light pink rengini bir rujun üstüne uygulayabilirsek uygularız. Onu da deneyeceğim herhangi bir rujun üstüne. Hani ruj üstüne balm olarak kullanılabilir mi diye. Bu renge bayıldım. Şimdi sizlerle birlikte altı yüz yirmi altı magenta rengini kullanacağız. Magenta rengi bu serinin en renkli olan rengi. Böyle çok güzel sarı ışıktan dolayı biraz pembemsi gözüken, artık ne renk bilmiyorum. Gerçi burada da rengi belli oluyor. Bu rengi deneyeceğiz. Şimdi hemen kolumu uygulayayım. Evet, şöyle bir renk. Şimdi hemen dudağıma uyguluyoruz. Bakalım dudak üstünde nasıl duruyor. Evet, ruju uyguladık. İnanılmaz bir renk. İkisi de birbirinden muazzamdı tek başına kullanılma açısından. Şöyle yapıları da çok güzel. Yapılarından bahsedeceğim size, hemen şöyle yakından göstereyim. Yani rujun ışıltısı bile hani ayrı bir güzel. Ruj değil, lip balm ama işte ruj diyorum. Ee, aşırı güzel. Aşırı beğendim bu iki rengi de. Şu an için dudakta bir yapış yapışık hissi yok ama ben böyle bir saç testi yapacağım. Saçlarım yanlış videoda toplayasım geldi. E, alt yazı olarak eklerim büyük ihtimalle veya yorumlarda eklerim saçın yapışıp yapışmadığını. Şu an için dudağımda bir yapış yapışık his veya bir ağırlık bırakmadı. Hani normal bir kremsi ruj sürmüşüm de çıkmışım gibi bir his yarattı. Şu an onda on gidiyorlar. Bakalım son rengimizde neler yaşayacağız. Gelelim son rengimiz olan light pink rengine. Serinin en açık rengi. Şöyle hemen açıyorum. Görüyorsunuz zaten. Çok güzel bir toz pembe renginde. Şöyle hemen koluma swatchlayayım. Varla yok arası bir renk. Bence bunu rujlarımızın üstüne uygulayabileceğiz. Bana öyle bir his verdi. Yani şunların pigmentine baktığımızda. Şöyle hemen dudağıma uyguluyorum. Evet, uyguladım. Bunu rujların üstünde efsane duracağını düşünüyorum. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Birazdan deneyeceğiz sizlerle birlikte. Hem kremsi hem de likit mat ruj üstüne deneyeceğim hatta. Şu ışıltının güzelliğine bakın diyorum. Hemen yakından gösteriyorum.
Aşırı doğal ışıltılar içeriyor. Yani üç rengine bayıldım. Şimdi bu son kullandığımız rengin ruj üstünde duruşuna bakacağız. Evet, şimdi Beaulis'in bu beş yüz kırk üç Forbidden Kiss numar-, numaralı rujunu zaten size göstermek istiyordum. Bu videoda gösterelim. Bu rujun üstüne bakalım bu lip balmımız güzel duracak mı? Evet, uyguladım. Gördüğünüz gibi rujun kendi rengine muazzam bir doğal parlaklık kattı. Gerçekten e, Beaulis bu seride kendini aşmış diyorum. Hani henüz kötüsüne denk gelmedik ki üç tane denedik. Şöyle ama birazcık balmımıza ruj bulaştı ama mühim değil diyerekten şimdi bir de likit mat, likit mat rujda deneyeceğiz. Bakalım ondan nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet, şöyle bir üstüne denediğim için bir, Beaulis'in bu üç yüz üç numaralı rujunu deneyeyim dedim. Bakalım onun üstüne nasıl duracak. Rujun üstüne ruj bulaştı. Kötü duracak mı bilmiyorum. Deneyip göreceğiz birlikte. Bakalım nasıl duracak. Evet, uyguladım. Gördüğünüz gibi buna da muhteşem bir ışıltı verdi ve tabii ki de bulaştı ama ıslak mendille silmeyi deneyeceğim. Herhalde bir şey olmaz şöyle bastırmadan sildiğimde sonuçta rengini değiştiren bir şey, kırmızı uyguladık. Evet, sildiğimde çıkıyor. Şimdi hepsi gözünüzün önünde bütün hepsini temizlemeyeceğim. Videodan sonra temizlerim. Bu şekilde ben çok beğendim. Özellikle bu rengi günlük hayatta çok kullanışlı buldum. Çünkü altına hiçbir şey sürmediğinizde dudağınıza doğal bir ışıltı. Üstelik kremsi rujlarınızın, likit rujlarınızın üstüne de harika bir ışıltı katıyor. Kesinlikle favorim bu. Onun dışında diğer renk, iki renge de bayıldım. Bu tam bir yaz, hani yaz mevsimi lip balmı. Hepsi birbirinden güzel. Bu seriye bayıldım. Keşke dördüncü renk de olsaydı şubede ama maalesef yoktu. Neyse ki punch rengiyle biraz yakın. Sanırım bu denemediğim renk punch renginden bir iki ton daha açık. Hani görmedim çünkü orada yoktu ama izlediğim videolardan vesaire kaynaklı olaraktan söylüyorum. Bu şekildeydi ürünler. Ve evet, bir videonun daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur bu. Dudağımdaki punch rengiyle veda etmek istedim. İlk denediğim ruju sürerek veda edeyim videoyu diyerekten. Ee, bir, bir tık kısa bir video oldu farkındayım çünkü üç tanecik ruj denedik sadece. Biraz alelacele olmuş olabilir çünkü bulduğum gibi çekip yükleyeyim ki herkes faydalansın hani. E, anladınız siz, anladınız, faydalanın, görün, ona göre alın diyerekten biraz alelacele oldu. Farkındayım, bir hatam olduysa kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.